Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine bildiğimiz online maç yapacağız. E bakalım sistem rakibimizi belirliyor. Umarım güzel bir rakip gelir. Bakalım, bakalım, bakalım kaç puanlı bir rakip gelecek. bin otuz bir puanlı rakip geldi. Ali Efe geldi. Tebrikler diliyoruz. Başarılar diliyoruz ona da. Şöyle bakayım yedeklere. Hmm, tamam ya. Kimseyi almaya gerek yok. Formalarda United'ı seçeceğiz. Ona da beyaz formayı giydireceğiz ki öyle olması gerekiyor. Ha, bir dakika, rakibin takımına da bakalım. Harry Kane Maradona ikilisi bizim için iyi bir şey. Stoperlerinde Puyol, Van Dijk yine zorlar bizi. Van Dijk ağır ama sıkıntılı. Orta sahaları oyuna yeni başlamış gibi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü kadrosu da eksiklikler var. Galiba yeni başlamış. E, oyuna yeni başlamış derken yani sezona yeni başlamış. Bakalım. Umarım yeneriz. Ama rakip herhalde eskiden de oynuyoruz. Çünkü oyuna yepyeni başlayan bir rakip bin puanı geçemez. Yani daha bilmiyorum bir şey. Nasıl geçeceksin anasını satayım. Bakalım. Bakalım neler olacak. Bugün amma bakalım dedim ya hakikaten. Ya ben salağım ya. Manchester City'yi de seçmiş. Kral ya. Şimdi şöyle hemen biz başlıyoruz galiba. Cruyff'un vuruşuyla maça başladık. Patrick Vieira. Şöyle tuttuk hemen. Gullit. Tamam. Basmayacağım. Onu çekeceğim üstüme gelsin. Ah be ya. Nedved onu tuttum zaten. Ya Vieira, Maradona'yı tutman gerekirken neden bu kadar çok? Ya Maradona'yı tutmasan da olur. Zaten o kendi kendine kayboluyor sahada da. Ya tutun yani oğlum. Evet, iyi paslaştı. Beko Maldini atarsan ya çok tatlı olur. Lan oğlum oraya değil. Şimdi Cruyff, Gullit, Robson ama Gullit ya. Rob ya oğlum hanginize kızayım şimdi? Abi çok kasıyor. Yine atacak maçtan da. Daha dur dakika on iki anasını satayım ya. Ya gir ya, bu kadar olmaz ama Allah'ım ne olur kasmasın ya. Adam akıllı bir video çekeceğiz ya. Cruyff vurman gerekirken yani niye kontrol ediyorsun canımın içi ya? Ya affedersin de oradan ya bir şey diyeceğim olmayacak şimdi. Kontrol etmen gerekmiyor yani. Direkt vurdum zaten sağınla. Hani solak mısın sen? Sağlak diye biliyorum. Şimdi tuttuk orayı. Ah be yavrum. Robson onu tut. Tuttum tamam, atamaz oraya. Ya, doluyor abi, basmayacaksın işte. Bu rakibe basmayacaksın. Çünkü iyi de üstüne çekiyor. Onu al Maldini. Yani, yani zahmet olmazsa Harry Kane'e de top kaptırmayalım bugün. Hani adam hızlanması altmış anasını satayım. Ona top kaptırırsak kendimize hakaret etmiş oluruz.
Gullit, Gullit, Gullit atman lazım ya abi. Bak ya gol ya. Abi kontrolü görüyor musun? Yapmadım o kontrolü ya. Ne gerek var be abicim, yapmayın şu boktan hareketlerinizi ya. Sokacağım vallahi bile, bir oyun oynayacağız. Carlos tuttuk oraları. Hiç sıkıntı yok abi. İlla ki hak eden kazanır. Ya bu oyunda ne kadar mümkün hak eden kazanır bilmiyorum ama. Ah be Mbappe. Ya abi basıyoruz işte. Çaktırmadan basıyoruz çünkü dalgınlığıma geliyor abi. Basmayacağım. Tutuyorum pas yollarını. Harika. Carlos savun. Çok iyi Carlos. Harikasın. Orada Arnold bomboş. Ya biliyorum bokluklar olacak abi. Biliyorum, farkındayım. Ya farkındayım ya. Salak Maldini. Anasını satayım. Beckenbauer eğiliyor. Senin ne özelliğin var eğilmiyor? Arnold, Robson at, at Robson. Şimdi git Robson. Şimdi at Robson. Harikasın. Şimdi. Şimdi. Oğlum hadi Cruyff ya. Ay. Delirteceksin ya. Yemin ediyorum delirteceksin ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Offside diye vurdum bu arada. Ya abi biz orada sakin oynamaya çalışıyoruz. Salak abi, mal mısınız lan siz? Bugün vallahi bak, beni gıcık etmek için mi böyle yapıyorsunuz oğlum? Adam akıllı oynayın şu oyunu ya. sıfır sıfır maç mı olur oğlum? Başlığa ne yazacağız? Rakip oynadı biz izledik mi yazalım? Onun da etkili bir pozisyonu yok. O da çok ortada pas yapıyor da. Ya biz aldığımızı kaptırıyoruz abi. Konsantre yok. Maradona falan var abi adamda yani. Yenmemiz lazım. Yani gol yemeyelim bari. Defansı sağlam da gol yemeyelim. Basmıyorum anasını satayım. Basarsam var ya. Tuttuk orayı. Hadi aldık tamam. Sakin bak, ben sakinim. Yeter ki siz de sakin olun. Cruyff. Ya ben Cruyff'la aslında Mbappe atmıştım. Mbappe çok basit ama yeter artık, başlayacağım direğine ya. Hakikaten yeter be usta. Şimdi sırtımızı iyi koyduk. Cruyff'a atmak istememiştim. Patrick Vieira'ya attım. Sağlık olsun, tamam, iyi oynuyoruz. Hala iyi oynuyoruz abi. Ya bak bu maçı kazanacağım ya, hissediyorum. Şimdi Mbappe evet oraya atacağı çok belliydi ama şansımıza stopere attı anasını satayım. Robson basma. Dönün geri çocuklar. Evet Cruyff bu kadar basit. O da hata yapacak. Çünkü artık yani hücum yapması lazım. Mbappe bunu da atmazsan yani ailevi değerlerine küfretmek istemiyorum. Yes be Allah'ım büyüksün be. Attık bir sıfır çok iyi.
Mesaj attılar. Telefon titredi. Umarım size sesi gelmemiştir. Şimdi tutuyoruz Mbappe aşağıyı. Çok güzel. Hataya zorlayacağız işte. Böyle abi bu oyun. Kontrollü ayağına defansa top yapıyor. Yani kaptırırsın abi. Oyna azıcık şu oyunu. Ah ben etmiş ya. Vururdum var ya. Vurmayacağım. Ah lan aradan çıkarım diye çok gaza geldim ya. Tut tut onu tut. O, onu tutun. O, o Harry Kane giderse var ya, o bitiriciliğiyle bizim ağzımıza sıçar. Onu tutun. Ya Harry Kane'i tutun. Robson sürmedim o topu ya. Abi internet mi kötü, ben anlamadım ki. Kayarım. Lan kayardım da neyse hadi kaymadım. Çok iyi top. Carlos niye duruyorsun Carlos? Ha niye duruyorsun ki bir tanem? Arka direk bomboş. Ya direkt abi yani evet biz de elli tane top kaçırdık altı pastan. Şimdi gördüm. Şimdi Mbappe offside olabilir mi? Kylian Mbappe çok basit. Hay direğine gol üç bir, iki bir, iki sıfır pardon. Vallahi girmese yemin ediyorum. Başlam <laughs> artık ya. Golümüz bile direkten giriyor abi. üç şutumuz var. üçü de direkt ya. Yeter artık. Allah Allah. Ay yanlışlıkla attım lan. Nedved. Bilerek atmadım oraya. Blitz. Şimdi Mbappe. Ay oraya değil ama daha iyi oldu. Çünkü şurada bomboş yani. Gullit. Gullit. Nasıl döndüm orada gördünüz mü? Kesinlikle isteyerek döndüm. Gullit. Dakika seksen üç. Harika gol. Hayır hayır lütfen. Lütfen Allah'ım bitsin şu video rahatlıkla ya. Ne olur maçtan atmasın ya. İzleyenler bile dua ediyor artık Allah'ım ne olur. Bitsin, sakin sakin oyunumuzu oynuyoruz. Eğer atacaksa gol bile atmayacağım lan. Orta sahada şöyle pas yapalım. Çünkü atacak abi maçtan. Oyun durduğu an atacak. O siyah ekrana girdik mi atıyor abi. Şöyle orta sahada pas yapacağım. Defansta da değilim. Hani yanlış anlamayın. İstesem atarım. Ay yapma ya. Allah'ım ne olur atmasın ya. Şu kayıt uygulaması bir tane önerin bana ya ne olur. Hepsini denedim ama böyle bilinmeyen çok iyi olan bir şey önerin. Ama bilinmemesi lazım. Çünkü bilinenlerin hepsini denedim arkadaşlar. Benim bu kullandığım uygulama bilinmiyor fazla. E, çünkü hani çok da iyi bir uygulama. Gayet memnunum. Vur bitsin, vur vur. Oh be Allah'ım be. Vallahi çok güzel maç oldu. Çok da güzel bitti ya.
Evet arkadaşlar, keyif aldınız mı lan? Çok eğlendim. Çok iyi maçtı. yüzde seksen yedi isabetli pas. Rakibin şutu yok. Şutu. beş dört yendik. Çok güzeldi. Çok mütevazi bir maçtı. Ya tam böyle güzel bir maçımız oldu yani. on dakikalık güzel bir video oldu. bin iki yüz doksan üç puan olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.